Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2 oynayacağız. Multiplayer modunu oynuyoruz ve görmüş olduğunuz gibi Scania tırımızla birlikte oynayacağız. Hatta ben sizlere şöyle göstereyim. Evet kendi tırımızla birlikte oynuyoruz. Çok şekil bir Scania tırımız var. Verona'dan Bratislava'ya doğru bir yolculuk yapacağız ve arka planda müziği duyuyorsunuz arkadaşlar. Müzikle birlikte oynayacağız abi bu bölümde. Hadi bakalım. <laughs> evet arkadaşlar Bratislava'ya doğru yolculuğumuz başladı. Bu bölümde ne yapacağız askerlik anılarımızdan bahsedeceğiz gayet de güzel olacak. Arkadaşlar ben farklı bir hesaptan oynuyorum biliyorsunuz biz ETS2'de banlıyız. Yani Sarp da banlı Cem de banlı ben de banlıyım ve ben e, bu bölümde farklı bir hesaptan oynuyorum. E, Sarp veya Cem ilerleyen günlerde farklı hesaplara oyunu yükleyip tekrar multiplayer'e gelecekler gayet de güzel olacak. Birkaç bölüm multi oynayacağız gerçi biliyorsunuz İskandinavya keşfimiz var e, ee, İskandinavya keşfimiz tabii ki devam edecek. Ancak arada bu şekilde olaya gireceğiz. Daha doğrusu ben e, veya e, Cem'le birlikte sonraki bölümlerde oynanış yapacağım arkadaşlar. Evet şöyle bir dönelim. Bratislava'ya doğru bir yolculuk yapacağımızı söylemiştim tekniciler. Bu bölümde askerlik anılarımızdan bahsedeceğiz. Hop bir dakika abi çünkü yol çok bozuk. Gözünü seveyim. <laughs> evet şöyle bir dönelim bakalım. Abi şimdi biz multi oynuyoruz her türlü takla başımıza gelebilir. Dikkatinizi cımbızla çekerim yalnız. <laughs> evet. Yani yolda sataşan bulaşan olursa abi affetmem yani. Sıkıntı yok. Evet. Şöyle bir devam edelim arkadaşlar. Evet. Güzel bir şekilde olaya giriyoruz. Arka planda müziğimiz var. Hatta biraz yükselteyim mi abi müziğe? Evet. Evet. <laughs> Arkadaşlar e, müzikli bir şekilde oynayacağız. E, yani daha doğrusu radyo değil. Ben e, kendi dosyalarımı attım. Şu an onları ufaktan arka planda çalacak arkadaşlar. Ve biz de askerlik maceralarımızı paylaşacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Yani askerde de bayağı bir takma olaylar yaşadım yalnız. Onlardan da bahsedeceğim ben sizlere. Çünkü sürekli önceki bölümlerde okul maceramız vardı. Ee, geçen bir arkadaş demiş, abi sen askerlik anılarını niye anlatmıyorsun diye. Evet niye anlatmıyorum abi askerlik anıları biter mi ya? Türk'ün askerlik anıları biter mi arkadaşım? <laughs> evet bu arada şöyle ufaktan müziği verelim tekniciler. Evet arkadaşlar ben askerde revir görevlisiydim. Daha doğrusu ambulans şoförüydüm. Ee, yani sürekli biz böyle işte askeri hastanelere falan giderdik. Abi bir gün dışarı çıktım. ya yani Gerçi biz yani sürekli dışarı çıkabiliyorduk. Hani ilaç alacağım bahanesiyle. Çünkü askeri hastaneye sürekli gidip gelme durumundaydık askerdeyken. Abi şuradan mı geçelim? Neyse abi bir gün yine o şekil bizim revir çavuşuyla birlikte dışarı kaçtık tamam mı? Ondan sonra işte e, kapıdaki nöbetçilere dedik ya biz dışarı çıkıyoruz işte ilaç almaya gidiyoruz falan filan. Ya yani şimdi bizim doktor da az teğmendi. Askerlik yapan arkadaşlar bilirler. Az teğmenler de e, ya benim yaptığım dönemde 18 ay yapıyordu. Gerçi şu an tabii ki askerlik süresi düştü. Biz boru gibi 18 ay yaptık abi. Neyse doktor kafa adamdı ve az teğmenler arkadaşlar onlar da bizim gibi askerdi. Yani e, üniversite falan Bitirdiklerinde az teğmen veya kısa dönem olarak yapılabiliyor askerlik. Ee, bizim doktor da e, az teğmendi arkadaşlar. Yani o da bizim gibi askerdi yani öyle söyleyeyim. 18 ay yapıp gidiyorlar. Neyse kafa bir adamdı tamam mı? <laughs> Dedik ki ya komutanım biz işte dışarı çıkacağız falan. Aslında ilaç falan almayacağız. He. Gezeceğiz tozacağız yani. Ondan sonra tamam çıkın dedi çaktırmayın dedi çok fazla sağda solda görünmeyin falan tamam mı? <laughs> Ulan neyse dışarı çıktık şimdi biz arkadaşlar. Ee, bizim revir çavuşuyla abi geziyoruz tozuyoruz tamam mı? Hiç dünya umurumuzda değil. Bizim, benim yaptığım yer e, ben Balıkesir'de yaptım. Usta birliğini. Acemi birliği de Malatya'ydı. Yani deniz kıyısı abi. Burhaniye'de yaptım arkadaşlar. Yani Balıkesirli arkadaşlar varsa veya oraya daha önce gitmiş arkadaşlar varsa bilirler. Orası biraz daha böyle turistik bir yer arkadaşlar. Böyle deniz kenarı falan. Ondan sonra kardeş hayırlı yolculuklar. Eyvallah. <laughs> Neyse abi tamam mı? Dışarı çıktık geziyoruz tozuyoruz falan işte o kafe senin bu kafe benim falan. Abi biz akşama kadar gezdik tamam mı? İpin ucunu kaçırdık. Şimdi e, bizim askerlik zamanında öyle cep telefonu falan da yok yani. Komutan istese de bize ulaşamaz. Neyse abi döndüm tamam mı askeriye? Hadi dedim gidelim oğlum. Akşam 5 olmuş. <laughs> abi askeriye bir gittik. E, adamlar var ya general gelmiş tamam mı? Şey yapıyorlar, tatbikat yapıyorlar. Bütün rütbeli subayların hepsi orada. Ulan arkadaş Hayırlı yolculuklar kardeş Abi içeri bir girdik Bütün yıldızlar orada tamam mı Kendimi bir anda böyle galaksinin merkezinde zannettim Tamam bütün rütbeliler Bütün generaller işte Tugay komutanı falan gelmiş albaylar Yarbaylar yüzbaşılar Bilmem neler tamam mı Abi ee, şimdi Nizamiye'de nöbette bizim bir arkadaş var İşte Oğlum dedim ne oluyor lan falan böyle Tam içeri gireceğiz ama biz ipin ucunu kaçırmışız Öğlen 11'de çıkmışız Akşam 5.30'da dönüyoruz. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Yani kaç saat yokuz. Ulan tam da böyle var ya tatbikatın olacağı zaman çıkmış. Yani bir anda böyle. Hani bir anda savaş tatbikatı yapıyor adamlar. İşte toparlanıp Çanakkale'ye gidiyoruz. Yani öyle söyleyeyim. Neyse abi içeri bir girdik tamam mı? Abi etraf yıldız kaynıyor. Bütün generaller bilmem neler hepsi orada. Çocuğa sordum dedim oğlum dedim ne iş lan falan oğlum dedi siz neredesiniz lan dedi sizin dedi ağzınıza sıçacaklar oğlum dedi ambulans arıyorlar biz ambulansla falan çıktık ya Cık. abi içeri bir girdim taburun önünden geçiyorum karargahın önünden geçiyorum arkadaşlar abi yüzbaşı bana ele diyor hop dur bilmem ne falan tabi ben hiç görmemezlikten geldim tamam mı direkt bastım abi yukarı bizim birliğin oraya ondan sonra Neyse abi revire çektim tamam mı ben? Revirin önü abi adam kaynıyor. Herkes böyle şeyleri giymiş. Ee, yani miferleri falan her şeyi ya yani tam bir savaş hazırlığı tamam mı? Silahları falan kuşanmışlar. Tam takır yani. Biz abi şeyle geziyoruz böyle yazlık. <laughs> abi arkadan bir tane filamalı şey geldi. Bizim yarbayın aracı geldi. Bu arada ben e, yarbayın şoförlüğünü de yapmıştım askerlik dönemimde. De hem ambulans şoförlüğü hem de yarbayın şoförlüğünü yaptım. Ulan neyse tamam mı? Abi biz tam revirin önüne çektik. İndik tamam mı? Arkadan flamalı bir yanaştı abi. Ambulansın arkasına. Yüzbaşı bağıra bağıra iniyor. Eyvah eyvah. Abi oradan geldi bana gelişine. Bir asıldı. Yemin ediyorum var ya feriştam kaydı. Öyle söyleyeyim size. Biraz da iri bir adamdı. Kardeş hayırlı yolculuklar. <laughs> Abi adam bana bir koydu tamam mı? Ben 2.80 uzadım. Bir de askerlik döneminde ben bayağı bir zayıftım. Abi 2.80 uzadım. Ben direkt böyle bayılma numarası. <laughs> Ulan revirin önündesin. Ne bayılma numarası? Doktor falan var orada. Bizim doktor da tabi yani Asteğmen çok iyi bir adam tamam mı? İşte komutanım bir saniye falan işte çocuk bayıldı ben hemen bir bakayım falan diyor tamam mı? <laughs> Abi, bizim çavuşu ben şöyle gözümü hafiften kaldırıyorum böyle. Bizim çavuş abi yer misin yemel misin oğlum sen de atsana kendini yere. Arkadaşlar askerde en güzel olay kendinizi yere atmaktır tamam mı? Bu arada bir saniye şöyle bir bakacağım. Evet, bu arada Windows hata verdi. <laughs> Arkadaşlar askerde böyle bir tokat falan yediğiniz zaman tamam mı? En güzeli kendinizi yere atmaktır. Ben de aynısını yaptım abi. Böyle kendimi yere attım. Tokadı tabi sağlam yedik. Orası ayrı bir mevzu da. Bizim çavuş abi tamam mı? Hiç şey yapmıyor. <laughs> Bana mısın demiyor. Yani bir de böyle uzun boylu yapılı bir çocuktu. Abi bir sağına bir soluna, bir sağına bir soluna, bir sağına bir soluna bir çakıyor abi. Gözünü seveyim adam var ya. Eyvallah kardeş. Adamın surat bildiğim pancara döndü ya. Yani yüzbaşı bütün hırsını ondan çıkarttı. Abi biter mi? Adamlar ambulans arıyorlar tamam mı? Tatbikat merkezine ambulans gidecek. Ambulansın tatbikatlarda yeri bellidir tamam mı? Geri hizmet yapar. Hani geriden ee, savaş işte siperleri falan kollar tamam mı? Abi biz yokuz. Yani düşün yani biz gelmeden 2-3 saat önce yapmışlar bu olayı. 2-3 saattir bizi bekliyorlar yani düşünün. Generaller falan gelmiş. Abiciğim, biz orada güzel bir sopaladılar tamam mı? Neyse biz tabi tası tarağı topladık şeye gittik. Kardeş, ne yapıyorsunuz lan? Hayırdır? <laughs> Şimdi tamam mı abi? Biz tası tarağı topladık Çanakkale'ye gittik. Şimdi dağın tepesine çıkacağız işte orada tankçılarla buluşacağız falan filan. Bu arada Çanakkale'de de ee, tankçı taburu var. Yani tabur muydu, tugay mıydı öyle bir şey de? Şu an tam olarak hatırlayamıyorum. Bayağı da oldu arkadaşlar. Eyvallah kardeş, hayırlı yolculuklar. Neyse abi, dağın tepesine çıktık tamam mı, konvoy halinde. Ee, şimdi biz orada konaklayacağız işte, 4 gün, 5 gün falan filan işte, tatbikat 4-5 gün sürecek. Abi, gece oldu şimdi, ee, şimdi ambulansın arkasında şeyler var, sedyeler var bilirsiniz. Zaten ambulansın arkasında ne olacak abi, domates olacak hali yok. Sedye var işte, çift katlı solda, çift katlı sağda falan. E biz tabi e, millet çadırda yatıyor abi Tamam mı uyku tulumlarının içerisinde Yağmur falan yağıyor Millet bitik biz tabi şanslıyız Ambulansta yatacağız ya Abi neyse gece oldu biz tabi Ambulansın arka kısmına geçtik Uzandık abi Gör gör şamata muhabbet gidiyor tamam mı Kart oynuyoruz böyle arkadaşlarla birlikte <laughs> Abi olay çok fena oldu Şimdi kart oynuyoruz tamam mı Ellerimizde sigaralar ambulansın arkasındayız Millet orada çadırda yatıyor abi. Ondan sonra Ulan neyse Şimdi kapı çaldı tamam mı böyle ambulansın kapısı çalıyor böyle tak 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 diye böyle falan Ondan sonra uza lan uza falan diyorum ben herhalde çocuklar e, Bizim arkadaşlar sigara istemeye falan geldi zannettim Adam oldun falan bağırıyoruz içeriden falan ama uzan yani bizi rahatsız etme falan gibisinden Abi ambulansın kapısı bir açıldı Abi ne göreyim? Bizim doktor böyle abi. <laughs> Yanında da kim var dersiniz abi? Tugay komutanı. Tu general. Abi biz elimizde kağıtlar, ağzımızda sigara böyle bakıyoruz yalnız. Böyle surat ifademizi görmeniz lazım da orada. Dört arkadaş. <laughs> abi komutan dedi ki general o gençler dedi keyifler yerinde mi ya dedi. Ya ileride dedi arkadaşlarımız dedi savaşıyor ya dedi. Hani siz burada kağıt falan oynuyorsunuz. Keyfiniz yerinde mi dedi abi? Abi yarbay tuga şey tabur komutanı bana bakıyor. Yüzbaşı bana bakıyor. Doktor bana bakıyor abi. Yani bize bakıyor daha doğrusu. Abicem biz nasıl kızır emredin komutanı falan diye ayağa bir kalktım. Şimdi Land Rover'dır. Askerlik yapanlar bilirler. Ambulanslar Land Rover'dır arkadaşlar tam böyle ayağa kalkamıyorsun. Yani şöyle biraz eğilmen gerekiyor arka kısımda. Ben tabii bir anda böyle, yani bunlar birkaç saniyenin içerisinde oluyor arkadaşlar. Mesela o açıya o keyifler yerinde falan derken bizim suratlar tabii pancar abi. Lan neyse ayağa bir kalktım, kafayı bir koydum abi şeye tavana, aracın tavanına. Ondan sonra abi bir indik. Araçtan yer misin yemez misin abi, yer misin yemez misin. Tugay komutanı bir şey yapmıyor abi. Generaller şeydir yani askerde. Hani askeri severler tamam mı? Öyle kolay kolay ee, dayak atmazlar yani. Bilmiyorum benim zamanımda öyleydi. Şu an nasıl hiç bilmiyorum. Gerçi şu an askerlik de kısaldı bayağı. Bir sene oldu değil mi taklitciler? Şanslısınız oğlum biz 18 ay boru gibi askerlik yaptık. Gerçi bir 18 ay daha olsa yine yapardık yani. Vatanımıza helal hoş olsun orası ayrı bir durum da... Yani e, askerde arkadaşlar 3 gün bile gerçekten çok önemli. E, geçmiyor abi son mesela son 3 ay işte geleceğiz bitecek askerlik falan filan. Hop ne oluyor lan? Oğlum ne iş taklaya mı geldik? Abi her türlü olaya girelim. Rus! Rus oğlum sağa sola kıvırmayın lan. Dur taklacı dur. Hop hop oğlum görüyor musun taklacıyı? Abi bak kırarım çok pis. Bak bak abi arkada olay var. Harbiden mevzu var. Ben o herifi indireceğim ama bak. Adam. Gel buraya sen gel. Milletin önüne kırıyor gördünüz mü arkadaşlar sağ aynadan. <laughs> evet. Multi'nin bu olayını seviyorum ya. Abi ne iş lan? Dur dur abi. O milletin önüne kırıyorsa ben de onun önüne kırarım diyecektim ama durdular. Neyse boşver. Dediğim gibi arkadaşlar bir 18 ay Hatta bir 5 senede olsa yaparım yani Vatanım için sağ olsun yani vatan sağ olsun O konuda bir sıkıntı yok ama asker Askerde abi bir ay 10 gün 5 gün 1 saat 1 dakika Gerçekten geçmek bilmez yani Hele askerliğin son 3 ayı Hiçbir zaman bitmez Mesela plakalara düştüğümüz zaman abi Tezkerede e, O geçmez arkadaşlar Çünkü geleceksiniz ailenizi göreceksiniz e, Uzun zamandan beri Askerlik stresi yaşamışsınız. Ya geçmiyor yani. Şu an tabii bir sene falan bir seneye düştü. Gayet de güzel oldu. <laughs> en azından yeni gidecekler için. Neyse abi Türk'ün askerlik anıları bitmez. Bizi e, çıkarttılar. Abi dışarı yer misin yemez misin? Yer misin yemez misin? Yer misin yemez misin abi? Ya bay gidiyor yüzbaşı geliyor. Yüzbaşı gidiyor abi bizim doktor geliyor. Gerçi doktor bize bir şey yapmıyordu hani. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Beni işte rezil ettiniz. Doktora nasıl bağırdılar ama ya? İşte sen askerlerine böyle mi göz kulak oluyorsun falan filan. Bizden sorumlu ya abi. Yani bayağı bir e, sıkıntı yaşamıştı. Daha doğrusu bayağı bir sıkıntı yaşatmıştık doktora. Gerçekten üzülmüştüm. Abicim e, benim askerlik yaptığım yerde böyle hop bir saniye. İçeri girerken ilk gün hiç unutmuyorum Balıkesir Usta Veli'ne gitmişim. E, Malatya'da da zaten ayrı bir enstantaneydi arkadaşlar. Abi içeri girdim inzibatlar bağırıyor. Şey diyor abi e, Welcome to hell no exit. <laughs> abi cehenneme hoş geldiniz buradan çıkış yok diyor. Harbiden de cehennemdi ya. Şöyle bir vitesi düşürelim bu arada. Yani e, benim yaptığım yer sürgün yeriydi arkadaşlar. Yani sürgün taburuydu daha doğrusu. Daha önceki mevzulardan dolayı tabur sürgün yemiş abi. Nerede psikopat var orada. E, bizi de abi götürdüler koydular oraya. Çok deli olaylar yaşamıştık ya. Bir gün nöbette uyudum. Abi nöbette uyur, uyurken beni uzman çavuş yakaladı. Şimdi geceleri devriyeye çıkarlar, tamam mı nöbetçileri hem kontrol etmek için hem de işte vukuat var mı diye her nöbette mesela atıyorum 3-5 nöbetinde bir kontrol gelir yani kesinlikle. Onu da uzman çavuşlar değil az subaylar yapar arkadaşlar. Ee, neyse biz bugün gün e, benim zamanımda öyleydi. Uzman çavuşlar yapmıyordu yani öyle bir şey yetkisi yoktu arkadaşlar. Sadece az subaylar yapabiliyordu. Neyse bir gün abi uyuya kalmışız. Biz benzinlik nöbetindeyiz tırın içinde uyuyorum abi. Askeri tırın içerisinde. Abi karşıdan bir böyle ışık, bir ruhani bir varlık. <laughs> Askeriye de küçük cipler olur bilirsiniz. Onlarla şey yaparlar. Abi bir selektör çakıyor biri bana. Ben tam böyle tırda uyuyorum. Ondan sonra lan bir açtım gözüm böyle 3-5 nöbete ya. En pis nöbettir yani. Abi karşımda ruhani bir varlık tamam mı? <laughs> Bana selektör çakıyor Abi yanımdaki arkadaşa dedim Ulan Kadir kalk yakalandık oğlum Normalde disko'ya gönderiyorlardı Yakalananı Diskoda dediğim şeydir yani Cezaevi arkadaşlar <laughs> e, Disko diyorduk biz o zaman oraya Disko'ya gönderiyorlar Tamam mı Abi disko yani Bizim oradaki disko var ya berbat yani Berbat ötesi yani Ulan neyse kalk lan Kadir dedim Oğlum taklaya geldik elemanlar bizi yakaladı abi biz tabi bütün şeyimizle ee, siz söyleyin bütün korkumuzla abi jipe doğru koşuyoruz jip orada bekliyor ulan jipin yanına geldim tamam mı bir baktım abi içeride uzman çavuş Allah Allah ilginç <laughs> ulan niye uyuyorsunuz siz falan bilmem ne derken abi bir tane yapıştırdı bizim arkadaşa da yapıştırdı bir tane işte komutanım şöyleydi böyleydi falan filan. Dedi ki bu kağıt tutacağım. Hani nöbette uyudunuz. Abi benim aklıma bir cinlik geldi tamam mı? Ondan sonra dedim ki ya komutanım dedim uzman çavuşlar dedim devreye çıkmıyor dedim yani siz neye göre şey yapacaksınız bir saniye abi şu vitis ayarlayayım. Hani kimin imzasını atacaksınız oraya dedim. Şimdi uyanıklık yapıyoruz abi yani yemeyelim diye. Yani 15 gün rahat diskoya gideriz yani kesin. Yüzde ne diyorsun lan sen falan dedi beni mi sorguluyorsun falan tamam mı? Tabi kıvırıyor abi ya atamaz çünkü o devriyeye bizim başka bir İsa Başçavuş gelecek tamam mı? Onun yerine o gelmiş ya daha doğrusu İsa Başçavuş onu göndermiş. Bu arada kilitlediler abi bize. Oğlum arkadan gelip duruyorsun taktice dur bir. Sollayacak mı ne yapacak belli değil. Neyse abi kitlediler, kitleyecekler bize İsa Başçavuş'un imzasını atmaya çalışıyor tamam mı? Onu göndermiş abi. Dedim komutanım siz devreye yapamazsınız. Yani böyle bir durum olursa ben de dedim. Yani söylerim bunu falan. Abi biz orada güzel bir sopa aldık tamam mı? E sopaya sesimizi çıkartmadık. Diskodan iyidir dedik. Bir şey yapmadı. Ulan dedi ben sizi yakalarım falan filan tamam mı? Ondan sonra abi biz oradan paçayı sıyırdık arkadaşlar. Böyle bir olaya gittik. Oğlum karnavasma lan takteci. Evet. Arkadaşlar bu arada biz yükümüzü getirmişiz ya. <laughs> Muhabbeti de aldık. Ee, yükümüzü getirmişiz abi. Zaman hızla geçmiş. Taklıcılar bundan sonra sizlere birkaç bölüm askerlik anılarımı anlatacağım ya. Gayet de güzel olacak. Evet şöyle bir devam edelim. Bu arada şehir içlerinde yine multide öküz gibi kasma var. Bizim asker de çok deli anılar oldu ya. Yani neler neler. <laughs> Pardon. Hatta çok deli bir anım var. Onu da bir sonraki bölümü anlatacağım arkadaşlar sizlere. Çok deli olaylar yaşadık ya. Ama güzeldi. Her şeye rağmen güzeldi arkadaşlar. Abicim. Şöyle yapalım. Bizim daha önce park ettiğimiz yere benzemiyor mu abi burası? Aynen benziyor. Evet. Şöyle bir gelelim kardeş. Gözünü seveyim bıraktıysan malı çık git ya. Evet iç içe girdik abi. Dur bakayım dur dur dur. Ama ben buna tek hamlede park ederim kardeşim. Dur. Oğlum arkayı göremiyoruz ki. Şöyle yapalım. Bir saniye arkadaşlar. Hop bir saniye. Evet. Oldu galiba. Şöyle yap. Evet arkadaşlar. Ne yapalım? Yamru yumru olacak artık. Bu şekilde park ettik. Evet. E, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Dediğim gibi arkadaşlar ETS Multi serisi devam edecek. Aynı zamanda diğer taklidciler de oyunu aldığı zaman farklı bir hesaba ee, biz devam edeceğiz arkadaşlar multiplayer serisine. Aynı zamanda tabii ki İskandinavya keşfimiz ayrı olarak da devam edecek. Evet arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalın.